Herkese selam arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Evet, garip bir şeymiş gibi niye söyledim? Yani heyecanlı niye söyledim ben de onu bilmiyorum. Evet, enerji
İyi konuşmaya çalışıyorum.
ama enerjim yok çünkü saat gece bir. Ve, ve ben video çekiyorum. Sanki yani neyse. Arkadaşlar bugün yine mağaraya girmeye çalışacağız. Artık çalışacağız diye. Çünkü olmuyor. Bir türlü giremiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Valla bir düşersek çok kötü olur ama artık yok, düşmek yok. Tamam. Şuradan meşaleleri biz yavaş yavaş toplayalım. Ben de birazcık cimriyim. Meşaleler gitmesin çünkü. Yani gitme, giderse çok kötü olur. Baya kötü olur. Tamam. Güzel aldık. Hop hemen çık çık şuraya. Ya çıkamıyoruz neyse. Bu arada arkadaşlar e, hemen şuradan bak. Hemen alttan abone olun. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Yani abone abone ve like benim için gerçekten çok önemli. Yani arkadaşlar siz öyle abone oluyorsunuz veya işte like atıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ne işe yarayacak acaba bu like? Ama siz aslında farkında olmadan çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Yani sizin like'larınız bizim için çok önemli. Biz yani YouTuber'lar için bayağı önemli. Ama yani işte lütfen like atın. Çenem düştü ama. <laughs> Çok konuştum. Çenem düştü. Ben ne yaptım? Fark ettirmeden nasıl bir duvar ördüm ben? Bir dakika. Şimdi birazcık taş kazalım. <clears throat> Taşla o demire doğru yönelelim. Yönelelim. <clears throat> Birazcık garip oldu. Garip oldu. Neyse. Bu videonun çok da uzun olmasını istemiyorum. Yani öyle yani. Çok da uzun olmasını istemiyorum. E biz nasıl çıkacağız ki buraya? Eh. <clears throat> Hocam şöyle bir taktik.
Bu ses nereden geliyor lan? Gıcık oldum. Vallahi gıcık oldum o ses. Galiba benden geliyor. Yani oyundan geliyor. Nereden çıkacağız? Kafam karıştı. Vallahi kafam karıştı ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben şunu da alayım. Videoyu kapatayım. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.